Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Dedim ki şöyle bir yaza girerken güzel renkli bir yaz makyajı yapalım. Bunu da tek markayla yapalım. Hazır böyle karantinadayız, keyiflerimiz biraz kaçık. Dedim ki işte yaz geliyor, şöyle güzel bir konser olur, güzel bir gündüz etkinliği olur. Oraya gidiyor olsam, oraya gittiğimi hayal ettim. Nasıl bir makyaj yapardım? Saçımı başımı nasıl yapardım? Gündüz, hava sıcak, dışarıdaymışız. Mesela karantina yokmuş, pandemi yokmuş, özgürce gezebiliyormuşuz maskesiz. Videoyu açmadan önce serumumu uygulamıştım. Onu cildim emsin diye bekliyordum. Şimdi bir nemlendirici uygulayacağım. Maybelline'le alakası yok, o yüzden çok detaya girmek istemedim. Güzelce cildimi nemlendiriyorum. Bugün dışarı çıkmayacağım ama çıkacak olsaydım güneş kremi de sürerdim. Nemlendirme adımı cilt makyajının kalitesi için çok önemli arkadaşlar. Maybelline'in Anti-Age Eraser Concealer'ını kullanacağım. Bu çok ünlü bir concealer. Zaten herkes çok severek kullanıyor. sıfır altı Neutralizer rengini kullanıyorum. Öncelikle bunu bir fırça yardımıyla dağıtacağım. Sonra süngerle üstünden geçeceğim. En güzel pürüzsüz uygulamayı ben o şekilde yakaladığımı düşünüyorum. Fırçayı da böyle sürtme hareketleriyle değil, yine süngerde olduğu gibi tampon hareketlerle uyguluyorum. Açıkçası ben bu concealer'ı uygulamak için çok beklemiyorum. Çok beklediğim zaman yaymakta inanılmaz zorlanıyorum. O yüzden mümkün olduğunca hızlı hareket etmeye gayret gösteriyorum. Biraz da burun kenarlarıma. Bir tane de şurada sivilcem var. Biraz da böyle fırçada kalanla göz üstümden geçiyorum. İnce bir makyaj yapma hedefim var. Güneşin altında, hani dışarıdayız. Hani böyle bir konser ortamı falan ya, çok fazla rahatsız etmesin diye. Maybelline'in Superstay yirmi dört saat kalıcı fondötenini uygulayacağım. İnanılmaz kapatıcı bir fondöten. Ben çok seviyorum gerçekten. Çok mat bitişli. Yağlı karma bir cildiniz varsa bu fondöteni çok seversiniz. Kuruya yakın bir cildiniz varsa gerçekten kupkuru yapar cildinizi. O yüzden bol nemlendirmekte fayda var. Bunu da yine bir fırça yardımıyla uygulayacağım. Çünkü full kapatıcı olmasını istemiyorum. Süngerle uyguladığımda öyle duran bir fondöten. Şimdi benimki birazcık açık renk. sıfır üç True Ivory rengi. Bu renkleri seviyorum fondötende. Bronzer vesaire uyguladığımız zaman dengelediğini düşünüyorum. Bitişi çok güzel gerçekten. Süngerle üstünden geçeyim. Süngerimi ayarlamamışım. Yine concealer'ıma geçiyorum. Şöyle şuralara biraz daha uyguluyorum. Aydınlatıcı etkisi olsun diye süngerle iyice oturtuyorum. Gelelim bronzer adımına. Normalde bu adımda önce pudra uygulayıp sonra bronzer'a geçerdim ama likit bir bronzer uygulayacağım. Daha doğrusu kontürümsü bir bronzer olacak. Aynı concealer'ın Instant Anti-Age Eraser Concealer'ın bu kez yüz kırk dokuz Deep Bronze rengini kullanıyorum. Böyle yüzümü ısıtmak için bir fırça yardımıyla dağıtıyorum ve yüzümü ısıtıyorum. Yaz olduğu için böyle bütün ürünlerin toz toz olmamasını tercih ettim ki kek kek durmasın. Normalde tabii bunun için üretilmiş likit bronzerlar da var ama kapatıcının bu rengi çok tatlı duruyor. Birazcık da yüzümü şekillendirmek için şuralara Evet arkadaşlar, şimdi bir e, pudrayla üzerinden geçeyim göz altımın vesaire çizgilenme yapmasın. Çünkü ben de en çizgilenme yapmayan concealer bile çizgilenme yapıyor arkadaşlar. Birazcık çizgili bir göz yapım var. Sadece bir tane concealer göz çizgilerime dolmuyor. Hemen göstermek istiyorum onu da laf arasında. Marka karıştırmış gibi olmayayım ama Skin Food'un bu gözaltı kapatıcısı dolmuyor. İnanılmaz doğal bir ürün. Ama onun dışında bütün concealer'lar benim göz çevreme doluyor. Maybelline'in Face Studio Setting Powder'ını kullanacağım. Tam bir transparan değil ama göz altını aydınlatmak için çok güzel bir pudra. Hem sabitliyor hem de hafif aydınlık bir görüntü veriyor. O görüntüyü seviyorum ben. Açıkçası buralara çok sürmeyeceğim. Yazın beni rahatsız ediyor o kadar toz ürün. Sanki dışarıdaymışçasına, sanki güneşe aşırı maruz kalıyormuşçasına ve beni rahatsız edecekmişçesine sürmeyeceğim. Sadece göz çevremi sabitledim. Şimdi paletimiz Maybelline'in Lemonade Craze paleti. Mutlaka daha önce duymuşsunuzdur. Çok yeni bir palet değil. Çok uzunca bir süredir çok severek kullanıyorum bu paleti. Kışında özellikle şu ortadaki renkleri, yazında bu renkleri kullanmayı çok seviyorum. Doğal bir makyaj yapmak istiyorsanız kullanabileceğiniz tonlar var. Şu inanılmaz güzel bir nötrleyici renk. Şu çok güzel bir geçiş rengi. Berry Ice da çok güzel bir nötrleyici renk. Aynı şekilde Sunnies biraz daha pırıltılı baz oluşturmak istiyorsanız kullanabileceğiniz çok güzel bir renk. Hatta şöyle bir bakıyorum. Benim en çok kullandığım renkler, şöyle çukurlarını görüyor musunuz bilmiyorum ama Sunnies, Şerbet ve Sweet Tea renkleri. Zaman zaman da şu renkle göz pınarlarıma böyle pırıltı veriyorum. Şerbeti kullanmak istiyorum. Tüm göz kapağıma bir baz geçeceğim. Bu böyle birazcık tozutan bir palet. Ben çok sorun görmüyorum farların tozutmasını. Çünkü far toz bir ürün. Tozutabilir. Önemli olan göz kapağına nasıl oturduğu. Şöyle bir şey yapalım diyorum. Ice Pop rengiyle tüm göz kapağımı renklendireyim. Coral Punch ve Lemonade Craze renkleriyle de göz altıma birazcık geçeyim diyorum. Bakalım nasıl olacak. Öncelikle şöyle bir düz fırça alıyoruz ve Ice Pop renginden fırçamızı güzelce alıyoruz. Renge bakar mısınız? İnanılmaz güzel değil mi? Şimdi böyle çok yukarılara çıkmayacağım önce. Bir tam böyle göz kapağımda dursun renk. Karıştıracağım biraz onu. Evet, şimdi bir karıştırma fırçası alıyorum. Şöyle hatta hafif bir kuyruk. Şimdi tekrar dağıtıyorum. Şimdi gelelim göz altına. Ondan sonra belki dip köşelere de bir şey uygulayacağım. Lemonade Craze ve Coral Punch renklerini kullanacağım.
Kirpik diplerini birazcık belirginleştirmek için Old Fashioned rengini kullanacağım. Şu koyu kahverengi. Evet, şimdi maskara adımına geçiyoruz arkadaşlar. Maybelline'in Sky High Lash Sensational maskarasını kullanacağız. Kirpikleri arşa kadar e, çıkardığı iddia edilen bir maskara. Ben bir süredir kullanıyorum. Şimdi yorumu yapmadan önce uygulayacağım. Etkisini siz direkt görün. Ben bunu çok uygulamayacağım. Uçlara kadar sürmeyeceğim. Çünkü kirpikleri gerçekten çok uzatan bir maskara. Aşırı uzun ya, örümcek bacağı gibi oluyor. O görüntüyü sevmiyorum. O yüzden biraz daha diplere yoğun uygulayarak, yani az uygulamada bile çok etkili bir maskara. Bu arada maskaradan hiç bahsetmedim tabii size. Silikon uçlu bir fırçası var. Uca doğru incelen bir yapısı var. İlk açtığınızda çok ıslak bir maskara. Sevmeyebilirsiniz ama birkaç kullanımdan sonra oturuyor. Siyahlığı çok iyi. Mesela böyle ağır gece makyajlarında falan da inanılmaz güzel duran bir maskara. Durabilecek bir maskara. Bakar mısınız? Ki ben dediğim gibi şu an az uyguladım. Yoğun olarak diplere sürdüm. Uca doğru yoğunlaştırırsanız böyle kocaman bir şey oluyor, kirpiğiniz oluyor. Ee, benim elimde bir şey yok. Maybelline'e ait kaş ürünü yok. Şu Old Fashion kirpik dibime uyguladığım renkten birazcık da şöyle kaşlarımın arasına geçiyorum. Boş kalan bazı kısımlarım var ve kaşlarımı tarayacağım o kadar. Yazın böyle şeyleri de sürmeyi çok fazla sevmiyorum ben. Kaş maskaraları falan filan. Sıcakta ağırlık yapıyor bana. Böyle yukarı yukarı taramam yeterli. Şimdi gelelim allığa. Allıkta da yine likit bir ürün tercih ettim. Yazın likit allık kullanmayı daha çok seviyorum. Maybelline'in Cheek Heat'lerinden Tuz Coral Amber rengi. Neden bunu tercih ettim? Çünkü biraz daha nötr bir renk olsun istedim. Göz kapaklarım aşırı pembe, rujum da biraz pembe. O yüzden allığım biraz daha nötr bir renk olsun istedim. Şöyle şöyle hafif renklendiren, çok doğal duran bir allık bu. Bu rengi böyle daha doğal bir görüntü istiyorsam, hafif de böyle yanaklarıma canlılık katmak istiyorsam çok severek kullanıyorum. Beni takip edenler biliyorlar ki, bilmeyenlere de söylemiş olayım. Ben highlighter insanı değilim. Highlighter gerçekten sevmiyorum. Çok özel durumlarda kullanıyorum. Onun için de kullandığım bir iki tane highlighter'ım var. Onun dışında highlighter denemeye bile yeltenmiyorum. Yani ben de güzel durmuyor. Belki ayva tüylerim çok fazla olduğu için olabilir. Belki göz çukurum çok olduğu için olabilir. Hem oturmuyor cildime highlighterlar hem de göz çukurumu daha belirginleştiriyor. O yüzden çok sevmiyorum. O yüzden sürmeyeceğim. Zaten elimde bir Maybelline highlighter yok. Ruj adımına geçelim. Bunun için de yine Maybelline'in Superstay Ink Crayon rujlarından seksen numara bendeki seksen Run the World rengini kullanacağım. Bunu da çok böyle az az kullanacağım. Nedeni yine allıkla aynı arkadaşlar. Şu an göz makyajım fazla renkli olduğu için başka taraflarda renkliliğe, renklenmeye gitmemek gerektiğini düşünüyorum. Bu ruju böyle sanki dudağımın kendi rengiymiş gibi uygulayacağım. İsterseniz rujun etkisini göstermek adına süreyim. Hatta sonra sileyim.
Çok güzel bir yapısı var. Bunu çok seviyorum. Ama dediğim gibi şu an bu görüntü fazla bir görüntü bence gözümle beraber. O yüzden bayağı bir nötr kullanacağım. Şimdi bir hazırlanayım bu makyajla böyle bir gündüz etkinliğine, bir gündüz konserine nasıl giderim bir hazırlanayım. Tekrar geleyim. Ve geldim. Ben bu konsere nasıl giderdim? Böyle saçlarımı örerdim. Konser ya hani. Hava güzelmiş. Pandemi yokmuş. Karantinada değilmişiz. Keyifli böyle gündüz yaz konserleri oluyormuş falan. Bunu hayal ederek ben bu konsere nasıl giderdim? Böyle mutlaka saçlarımı örerdim arkadaşlar. Rengarenk giyinirdim. Hafif takılar takardım. Kulaklarımı böyle küpelerle doldururdum. Böyle hazırlanır ve böyle giderdim. Allah'ım inşallah pandemi bir an önce biter ve özgürce eğlenebildiğimiz bu güzel günler geri gelir diye umuyorum. Makyajımın sonuna geldim arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, kabaca şöyle ürünlerin de isterseniz bir üstünden geçeyim. Neler kullandım, neler düşünüyorum. Fondöten olarak Maybelline Superstay yirmi dört saat kalıcı Full Coverage fondöten kullandım. Bu çok mat bitişli bir fondöten. Yağlı ciltlerin gönül rahatlığıyla kullanabileceği ama kuru ciltleri böyle birazcık kirece çevirebilecek bir fondöten. Ben böyle kontrollü bir şekilde az az uyguladım. Kapatıcı olarak Instant Anti Age Eraser kullanmıştım. Her cilt tipine bence uyum sağlayabilecek, kapatıcılığı yükseğe kadar ulaşabilecek çok güzel bir kapatıcı. Pudra olarak Face Studio Setting Powder'ı kullandım. Transparan değil, renkli bir pudra ama böyle göz çevrenizi aydınlatmak istediğinizde kullanabileceğiniz güzel bir sıkıştırılmış pudra olduğunu düşünüyorum. Bronzer olarak kapatıcının koyu rengini kullandım. Likit bir bronzer olsun diye bu rengini tercih ettim. Hem yüzünüzü ısıtma işlemini isterseniz de kontürleme işlemini uygulayabilirsiniz. Ben böyle hafif bir tonda bıraktım kendime. Bir yaz günü olduğu için böyle yoğun yoğun bronzer yapmadım açıkçası. Far paletim Lemonade Craze paleti. Bu paleti gerçekten yaz kış kullanmayı çok seviyorum. Rengarenk bir palet olmasına rağmen bence kışa da çok uyan renkler var içinde. Geçiş renkleri olsun, pırıltılı renkler olsun, mat renkler olsun. Böyle renkli güzel bir far paleti almak istiyorsanız kesinlikle tavsiye ettiğim çok kaliteli bir palet. Maskara olarak Sky High, yeni çıkan Maybelline'in Sky High maskarasını kullandık. Çok az uygulamaya çalıştım. Az halinde bile inanılmaz kirpikleri uzatan, yoğun uygularsanız kirpiklerinizi arşa kadar uzatan, fiyatını hak eden çok güzel bir maskara yapmış Maybelline. Küçük bir hatırlatma, ilk açtığınızda çok ıslak gelebilir. Birkaç kullanımdan sonra yerine oturuyor. İnanılmaz güzel bir görüntü yakalıyorsunuz kirpiklerinizde. Tekrar şöyle yakından göstereyim. Yukarı bakıyorum, sağa sola bakıyorum. Kirpiklerimin uzunluğunu görebilirsiniz ki ben gerçekten Az uyguladım. Allık olarak Cheek It kullanmıştık. Likit allıklarda en başarılılardan bir tanesi, günlük kullanıma uygun ama böyle belli belirsiz allık uygulamak istiyorsanız bu allıkları kesinlikle çok seversiniz. Ruj olarak da Superstay in Crayon kullandım. Çok severek kullandığım bir ruj. Kalem formda uygula, uygulaması o açıdan çok rahat bir ruj. Pigmentasyonu çok güzel. Ama ben yalnızca dudağımı böyle canlandırmak, doğal rengini yerine getirmek için, yani doğal güzel rengini yerine getirmek için uyguladım. Yoğun uygulama yapmadım. Yoğun uygulamada da pigmentasyonu, kalıcılığı, dokusu, kokusu çok güzel bir ruj. Tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, makyajımın ve videomun sonuna geldim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım ürünler anlamında faydalı bulmuşsunuzdur. Videomu beğendiyseniz beğen işaretine basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olup zil işaretine basmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.